Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Lautar. EA FC 26 Forvet kariyerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Liverpool Manchester City deplasmanına çıkıyor. Video çekmediğim aralıkta bir tane Şampiyonlar Ligi maçı vardı. Slavia Prag maçı. Onu geçtim arkadaşlar. Kazandık. Carabao Kupası'nda çeyrek final maçı vardı. Onu atlattık. Gayet başarılı. Ligde maalesef yenilgi <laughs> aldık bir tane. Pardon, beraberlik aldık ve şimdi geldik. Ligde ikinciyiz. 8. sıradaymış City. İlginç, buna da şaşırdım. Ama Manchester City, Manchester City'dir. Bakıyoruz. Formalar gayet okey gözüküyor. O yüzden direkt oyuna başlayabiliriz. Manchester City Liverpool. Bu maç çok güzel olur. Yani gerçek hayatta çok güzel olur. Bilmiyorum şimdi simülasyonda ne olacak.
Merakla beklenen mücadele için takımlar hazır ve birazdan başlama vuruşu yapılacak. Bu heyecan EA TV'de.
En az 2 gol veya asist istiyor benden hocam.
İngiltere futboluna damga vuran karşılaşmalardan birine hoş geldiniz değerli futbol severler.
Hadi bakalım. Kesinlikle öyle.
Bugün Etihad'da Manchester City'nin konuğu Liverpool.
Saçlarımızı değiştirmedik. Bir sonraki videoda değiştirmeyi planlıyorum.
Tribünlerde her zaman olduğu gibi harika bir atmosfer var. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu arkadaşım Ertem Şener'le bu dev maçın anlatımında şut fırsatını kullandı.
Lautar, Donnarumma.
Ve bu top kalecinin üzerine gitti. Şimdi Manchester City'nin ilk 11'ine bakalım. Kalede Gianluigi Donnarumma, Mateo Kovacic ve Rodri orta sahanın merkezinde. Bugün tek forvetle oynayacaklar. Ve Liverpool'un ilk 11'ine geçiyoruz. Marquinhos ve İbrahima Konate savunmanın göbeğinde. Bugün ileride iki hücum oyuncusuyla oynayacaklar.
Oy. Mamardashvili. Bizim hoca hiç şey değiştirmiyor. Hocamız da Arne Slot değil bu arada. Ariel diye bir adam.
Lau, Alexander Isak.
O kim bilmiyorum. Belki meşhurdur. Benim cahilliğimdir ama bilmiyorum.
Şimdi kontraya çıkma fırsatı buldu. Hala kaleyi deneyebilir. Donnarumma mutlak golü önledi.
Oğlum İshak onu da at be. Ulan kendim vursaydım keşke. Asist yapayım dedim.
Ekitike.
İshak.
Manchester City topu tutamadı.
Senin yerinde Haaland olsaydı yapıştırmıştı. Senin yerinde Osimhen olsaydı yapıştırmıştı.
Gakpo.
Yakışmadı.
Lau. Ve şu sıralar oynanmaya devam eden diğer bir maçta penaltı kararı verildiğini arkadaşlarımız bize iletti. Ayrıntıları hemen stüdyodan öğrenelim.
Okey, korner.
Evet, Chelsea penaltı kullanacak. Kaleci kalesinde devleşti ve penaltıyı kurtardı. Durum hala 1-0. Dakika 16.
Chelsea penaltı kaçırıyor. Bize karşı penaltı atmışlardı.
Ve hakem oyunu durdurdu, penaltı.
Penaltı! Penaltı! Ait Nuri penaltı yaptırıyor galiba. Yo hayır. Bu arkadaş yaptırmış. Ayna yaptırmış. Allah aşkına omuz ya bu. Penaltıyı da ben kullanmıyorum.
İshak.
Maçın ilk golü mü geliyor?
İshak! 1-0 öndeyiz.
Gol, gol, gol!
İshak, İshak, İshak. Sana doğru koşuyorum, koşamadım. 18 maçta 9. golü. 2 maçta bir gol atıyor. Biz daha golcüyüz.
İşte penaltıyı tekrar izliyoruz. Kaleci köşeyi doğru bildi ve uzanmaya çalıştı ama top öyle bir noktaya gitti ki gerçekten kusursuz bir penaltı vuruşu.
Çok iyi vurmuş. Bu topu imkansız yani. Çok nadir böyle çıkarılabilirdi.
Bu maçın ilk golünü attılar.
Aa, Ekitike'yi City'ye satmışız arkadaşlar.
1-0.
Ekitike niye hiç oyuna girmiyor diyordum. Kadroya hiç bakmadım. Ekitike City'de. Aa, Haaland yok City'de.
Foden.
Ben tek forvet oynuyor dedi ya, hiç kadroya bakmadan herhalde Haaland'dır diye düşünüyordum.
Rodri. Foden.
Adamlar Ekitike'yi almış. Haaland'ı nereye sattınız acaba?
Topu kontrol eden Foden. Müdahale etkili oluyor.
Madrid'de falan mı acaba o da? Çünkü biliyorsunuz Barcelona Osimhen'i almıştı. Düşünsene Galatasaray almış Haaland'ı. <laughs>
Rakibi önde karşılayarak araya giriyor.
Galatasaray Halil Dervişoğlu'yla oynuyor ya forvette. Yani saçmalık gördüm de daha öte bir saçmalık.
Muhammed Salah. Takım arkadaşının önüne doğru.
Çok güzel orta.
Ve muhteşem bir gol geliyor.
Yapıştır. Oy!
Voleyi nasıl vurdu öyle?
İnanılmaz! Salah! Sen ne yaptın? Salah değil pardon. Szoboszlai. Dominik Szoboszlai. Macar yıldızı. O nasıl bir goldü öyle? Harika bir asist geldi bize de.
Ve bu gol yeniden ekranda.
İlk orta asistimiz olmuş olabilir.
İçeriye kestiği güzel ortayla arkadaşını pozisyona sokuyor.
Pasla çok asistimiz var ama.
Devamında yakın direğe düzgün bir vuruşla top ağlara gidiyor.
Oy, o nasıl bir gol?
Aslında kaleci bu topu kurtarabilirmiş.
Szoboszlai. Harika bir gol, harika.
Şimdi skor 2-0.
Onu atmamıştım ama ben soldaki İsa atmıştım.
Liverpool'dan top kaybı.
Sen niye sağ veriyorsun Lau? Neyse.
Ekitike.
Deplasmanda 2-0 öndeyiz. Çok bir skor var şu an.
Anthony Gordon. Manchester City topu rakibe verdi. Boşa çıkan takım arkadaşları var. Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor.
Tsimikas, Yunan yıldızı. Harika bir pas.
Gakpo.
Gakpo. Yunan yıldızı da denmez çünkü takımın rating olarak en düşük ismi Tsimikas. Benden bile düşük. Ben 78'im.
Şutunu çekebilir.
Ah be!
Harika kurtardı ve kalesindeki tehlikeyi savuşturdu.
Tsimikas 77. Aslında orada şut çekmemem lazımdı ama önüme bir anda düşünce hiç düşünmeden bastım.
İşte böyle kaleciler yeri geldiğinde takımlarını sırtlayabiliyor.
Donnarumma herhalde dünyanın en iyi kalecisi şu an.
Muhammed Salah kale önüne doğru gönderdi.
Bana göre bilmiyorum kimdir. Bence Donnarumma'dır ya. Yaşı da düşünülünce.
Liverpool futbolcuları bugün izleyenlere bir resital sunuyor.
Hani Alisson ve Ederson da çok iyi bence.
Hem oyun zekaları hem de son vuruşlardaki becerileriyle rakiplerine zor anlar yaşattılar.
Fenerbahçe'nin kalecisi Ederson'u da çok beğenirim ama yaş düşünüldüğü zaman Donnarumma sanırım ya. Ya da böyle yeni şeylerden.
Yaşı küçük olanlardan. Ama bence ikisi de şey düşünüldüğü zaman Donnarumma ya.
Muhammed Salah. Rakibin bu topunu geçirmiyor.
Sizce kim arkadaşlar? Sizce dünyanın en iyi kalecisi kim? Şu an anlık olarak.
Kovacic.
Ama dürüst olun. Gidip de oraya Uğurcan Çakır, işte Onana, ne bileyim Ederson yazabilirsiniz.
Alexander Isak.
Fenerlere bu konuda lafım yok.
Maçın duraklama süresi 1 dakika olarak belirlendi.
Ama Ederson da değil ya. Sizce kim? Yazın bakalım.
Ceza sahasına doğru bir orta düşüncesi.
Mamardashvili değil kesinlikle. Bizim kalecimiz, Liverpool'un kalecisi de iyi ama o değil yani.
Ve hakem Etihad'da ilk yarıyı bitiriyor.
<laughs> Gidip bir şey yazıyorlarmış Mert Günok. <laughs> Sizce dünyanın en iyi kalecisi kim? Dürüstçe fikrinizi yazın arkaya. Arkadaşlar yorumlara. Konuşamadım bir an. Sanırım bence Donnarumma ya. Aklıma daha iyisi gelmiyor.
Bu maçta vasatın altında kaldığını söyleyebiliriz. Teknik direktör de artık başka bir oyuncusuna şans vermek istedi. Liverpool kanattan atak yapmak istiyor. İyi bir orta gönderdi fakat kimse topa dokunamadı.
Gerçi Donnarumma'yı da Paris Saint-Germain tutmayıp yerine Chevalier'i aldı. O da çok iyi kalecidir.
Müdahale geldi ve top dışarı çıktı. Taç kullanılacak.
Ama Donnarumma yani. Chevalier'e 5 basar bence. İlginç. Ya çok para mı vermek istemediler diyeceğim de Paris Saint-Germain yani dünyanın en zengin kulüplerinden bir tanesi.
Nathan Ake.
Siz de para vermeyecekseniz kim verecek?
Reinders.
Rodri
Müthiş bir müdahale ve topu kazandı.
2 sezon önce Ballon d'Or kazandı.
Lau.
Lau'dan harika bir pas.
Liverpool rakip ceza sahasına doğru ilerliyor.
Biz de artık Ballon d'Or istiyoruz.
Şut için mutlak fırsat.
Lautar Donnarumma çıkardı.
Donnarumma inanılmaz bir kurtarış yapıyor.
Harika bir şut, harika bir kurtarış.
Manchester City oyuncu değişikliği yapıyor. Muhammed Salah korneri tehlikeli bölgeye gönderdi.
Hadi Konate! Yine Donnarumma.
Topu direğin üzerinden kornere çeldi.
Konate! Yine Donnarumma.
Kaleci büyük bir çabayla kurtarıyor.
Kaleci şov yapıyor. 2 gol yedi ama
Etkili bir pres izledik ve topu kazanmayı başardılar.
topu kaptırdık.
Hemen kaleye yüklenebilirler.
Geri kaptık.
Orta için boşa çıkanlar var. Topu iyi uzaklaştıramadı ve tehlike sürüyor. Şimdi topu kaleye gönderiyor.
Yapıştır! Ah be!
Çok etkili bir denemeydi ama kaleyi az farklı ıskalıyor.
Güzel atak, güzel atak.
Nasıl bir şut tehdidi yaratabileceğini göstermiş oldu.
Arkadaşlar şu an bir şey yapmak istiyorum. Siz göremeyeceksiniz ama ben bir ChatGPT'ye giriyorum. Selam ChatGPT. FIFA 26 oynuyorum. Liverpool'da bir oyuncuyu simüle ediyorum. Ve teknik direktörümüz değişti. Arne Slot yerine ismi Ariel olan bir teknik direktör var. Sence bu kim olabilir? Gerçek hayatta Ariel isimli bir teknik direktör var mı? Yoksa oyun içinde bir karakter mi? Bana bilgi verir misin? Evet arkadaşlar, hemen ChatGPT'ye sormak istedim. Şu an bir merak ettim. Bakalım ne diyecek? Belki de Ariel bilmem ne çok meşhur bir adam var. Ben bilmiyorum. Benim cehaletim olabilir bu arada. Ben çok öyle şey takip etmiyorum. Gerçek hayatta bir Ariel var. Ariel Holan. Ayrıca Ariel Jacobs Belçikalı bir teknik direktör. Veya diyor rastgele bir karakter de olabilir. Ben şu Ariel'lere bir bakacağım arkadaşlar. Ariel Holan. Hemen tiplerinden anlayacağız arkadaşlar. Evet. Bu adam. Diğerine de bir garanti olsun diye bakayım. Sizi gösteremiyorum tabii. Yok. Ariel Holan'mış demek ki bizim teknik direktörümüz. Benziyor çünkü o İnternette az önce baktığım fotoğrafıyla oyun içinde
Harika bir müdahale ve top taca çıktı.
Liverpool rakibine göre topa adeta hükmediyor.
böyle yaşlıydı çünkü.
Kendi oyunlarını kabul ettirdikleri için diledikleri pozisyonları buldular ve rahat bir şekilde galip durumdalar.
Hatta hafif Mansur Yavaş'ı andırıyordu yüz tipi. Öyle bir espri de yapmıştım. Mansur Başkanım sen mi geldin diye. Demek ki Arjantinli bir teknik direktör getirmiş Liverpool. Ne alaka bilmiyorum. Arne Slot'u kovup Ekitike'yi satıp Lautar'ı alıp yeni bir başlangıç.
Ve top oyundan çıktı. Kale vuruşu.
Ariel Hoca'yla da Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu hedefleniyor.
Şimdi teknik ekipten takıma bir müdahale gelecek.
Tsimikas yerini Van Dijk'a bırakıyor. Van Dijk'ı oynatmıyor bu arada hocamız. Konate ve Marquinhos'la defans hattımızı oluşturuyor uzun süredir.
Ve bu müdahaleyle topu kazanmayı başarıyor.
Aslında üçlü defans da oynatabilir de.
Liverpool şimdi kanattan ilerlemeye çalışacak.
Lautar harika bir asist.
Top ağlara gidiyor.
Isak bu sefer kaçırmıyor.
İkinci golün ardından büyük bir sevinç yaşıyor.
Alexander Isak. Biz de asist görevimizi iki asist birden yaparak tamamlıyoruz.
İşte bakın tekrarında gördüğümüz gibi doğru zamanda, doğru yerde olmanın karşılığını en iyi şekilde alıyor.
Biz öndeyiz. Offside yok. Alexander Isak. Antrenör deyince ne geliyor? Ha, okey. Buna geçen de bir bakmıştım ya. İşte Lautar 17 numaralı Kolombiyalı yıldız forvet. Genç yıldız. Oyundan çıkıyor. Şu an ne izliyoruz biz?
Bugün gerçekten çok iyi bir performans sergiledi.
En-Nesyri girdi.
Ve şimdi teknik
Bu kim peki? <laughs> Neye baktık biz öyle? Yine saçma bir an. 4-0. Isak bir tane daha atmış ve Acaba dedim şey mi? Evet. Doğru. Penaltıyı da atmıştı. Isak hat-trick yapıyor. Helal olsun oğlum sana. Biz de 2 asistle günü bitirdik. Oy, Manchester United maçı şimdi de. Manchester videosu ya bu. İki Manchester takımıyla eşleştik. Bize 2 vermiş. Top kontrolüne verelim. Bir tane. Bir tane de dribling'e verelim. Aa yok, 18 daha varmış, pardon. Birazcık defansif özelliklerimi yükseltmek istiyorum ya. Pasım kaliteli olsun istiyorum arkadaşlar. Tamamdır. Şu şekilde Lautar'ı güçlendirdik. Hemen tweetimizi atalım. Takım arkadaşımızı öveceğiz çünkü Isak hat-trick yaptı. İsak'ı övmeyeceğiz de kimi öveceğiz? Manchester City'yi devirdik. Sırada Manchester United var. Manchester maçları bu videomuz. Baksanıza <laughs> Mansur Yavaş'a benzemiyor bu. <laughs> Anfield civarında heyecan giderek artıyor. Liverpool'la Manchester United maçı başlamak üzere. Hadi bakalım. Antrenmanımızı yapalım. Pardon, pardon. Yapamadık mı? Ne oldu? Bir okumadan hızlı geçtim. Ha, yapmışız, okey. Okunmamış e-postalarımızı da halledelim. Geri dönüşümlerimiz hazırmış. Okey. Bakalım, bir sürü geri dönüşüm almıştı, yapmıştım. E-spor takımından para kazandık. Telefon uygulaması kar getirmemiş. Yatırdığımız parayı geri almışız. Güzel kozmetik markasından 38.000 kardayız. Giyim markası bize zarar getirmiş. Hadi spor ekipmanlarından da almışız. Bunlar devam ediyor. Bu neymiş? 250.000 koyup hadi koyalım ya. Spor akademisi kuralım yani. Bunlar devam ediyor. Borsaya falan girmeyeceğim. Bunlar şimdilik benim için fazla para. Gerek yok. Haydi maça geçelim arkadaşlar. Liverpool Manchester United maçı. Bir formalarımızı Bir şey diyeyim mi? Liverpool kırmızı görmek istiyorum ya. Ya da yok ya, biz evimizdeyiz. Liverpool diyorum, City, United'a konuşamadım. Yok bu arada ya, biz Liverpool'uz abi. Şöyle olsun. Evimizde de yani deplasman formasıyla çıkmayız. Şimdi gerçekçi olsun. Ben Liverpool'un bu seneki bu turkuaz formasını çok sevdim. Çoğu insan nefret etti. Şöyle geleneksel Liverpool formalarından çok uzak, çok absürt. Buna kesinlikle hak veriyorum.
Müthiş bir mücadeleyle karşınızdayız.
Ben de böyle gelenekselciyimdir.
Taraftarların günlerdir beklediği maç birazdan başlıyor. YTV'den ayrılmayın.
Ama ben turkuaz rengini çok seviyorum.
Merhaba sevgili futbol severler. İngiltere'nin ikonik statlarından biri olan Anfield'da Liverpool'un bugünkü rakibi Manchester United.
Ben turkuaz rengini çok sevdiğim için belki o yüzden çok beğendim.
Rekabet seviyesi oldukça yüksek bir maç bizleri bekliyor.
Böyle turkuazla yeşil arası, ay o geçse var ya 1-0 önde başlayacağız maça.
Ben Özkan Öztürk, yorumcumuz Ertem Şener'le bu maçın anlatımında size yardımcı olacağız.
Pedro Porro Manchester'da, Bruno Fernandes.
Evet Özkan, hepimizin bildiği gibi bu iki İngiliz devi arasında çok eskilere dayanan bir çekişme var.
Çok güzel maç olacak bence.
Yani bu maç iki takım için de asla sıradan bir maç değil.
City'yi deplasmanda devirdik.
Her zaman olduğu gibi kıran kırana bir mücadele bizi bekliyor.
Mbeumo söyleyemedim. Yeni yıldızı Şeşko, United'ın yıldızları bu seneki.
Ve top farklı şekilde dışarı gidiyor. Sert ama isabetsiz bir şut.
Yani yıldızlar ama hiçbiri bir süper yıldız değil gibi.
Daha farklı opsiyonları vardı. Israrla vurmak istedi ama sonuç ortada.
United'ın bence düşük seviyede kalmasının sebebi de bu.
Ve Liverpool'un ilk 11'ine geçiyoruz.
Ne yapıyor Marquinhos?
Marquinhos ve İbrahima Konate savunmanın göbeğinde.
Mamardashvili, Konate.
Bugün iki hücumcuyla oynayacaklar.
Lautar hemen pasını aktardı. Gakpo. Hızlı geldi Liverpool.
Tehlikeli bir şut çekebilir. Ve gol geliyor. Liverpool büyük derbinin ilk golünü atarak öne geçiyor.
Lautar! Bebek gibi sallıyor United'ı Salah'la beraber.
Ev sahibi tribünler yerinde duramıyor.
İşte Lautar.
Evet, gole bir kez daha bakıyoruz. Karşı karşıya pozisyonda ne kadar soğukkanlı olduğuna bakar mısınız?
Ve durum 1-0 oluyor.
Mason Mount. Cunha. Ya da Cunha, nasıl okunuyorsa <laughs> bilmiyorum. Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes topla birlikte ilerleme fırsatını değerlendiriyor.
Çok korkutucu bir isim ya. Çok beğendiğim isimlerden birisidir.
Tehlikeli bir hücum olabilirdi fakat devamını getiremediler. Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler.
İsa harika bir pas attı. Ben yetişemem. Bence sen vurmalısın İshak.
Vurabilecek mi?
Yapıştırmalısın da o kadar açtın ki.
Şimdi kontratağa çıkma şansı buldular.
Lau Lautar 2-0.
Ve top bir kez daha ağlarla buluşuyor. İyi bir tempo yakaladılar.
Şov yapmaya gelmiş bugün. 19 maçta 8 gol. Ben bu arada Isak'tan çok gol atmışımdır demiştim. Çok az atmışım bu sene Premier Lig'de.
Golü yeniden izleyelim. Savunma hattı dağılınca hücumda kaleciye karşı 2'ye 1 üstünlük kurdular.
Çünkü Premier Lig maçlarını oynamıyorum. Simüle ediyorum. Onlarda da attırmıyor oyun bana.
Ardından zaten istedikleri gibi bir gol şansları vardı.
Şampiyonlar Ligi maçlarını oynuyorum.
Kalecinin çaresi yok.
Düşününce mantıklı.
Lau.
Çok güzel pas ama offside ya.
Hakem yardımcısına uydu ve offside verdi.
Böyle ilk anda çıkarmadım ayağımdan. O anda çıkarmam lazımdı. Ama çıkartsaydım da geçmeyecekti. Okey, sakiniz. 2-0, 2 golle. Geçen hafta City'ye Isak şov yaptı.
Pedro Porro.
Bugün Lautar United'a şov yapıyor.
Ve top karşıya geçiyor.
Forvetleri Manchester'ı dağıtıyor Liverpool'un. Lan bıraksana beni.
Muhammed Salah savunma arkasına doğru müthiş düşündü.
Oha. Harika, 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 harika. Yapıştır Salah.
Szoboszlai mutlak fırsat buldu.
Ah be, Szoboszlai'ymiş.
Mükemmel bir kurtarış.
Ben Szoboszlai ile Salah'ı çok karıştırıyorum tiplerini. Biraz Salah'ın saç tipine benziyor oyundaki.
Mbeumo.
Gerçek hayatta da uzun yani saçları Szoboszlai'nin. Dede iki videoda bir saç tipini değiştiren Lautar.
Top oyun alanını terk ediyor.
<laughs>
Manchester United taç kullanacak. Şimdi topu saklamak için fiziğini kullanıyor.
Pedro Porro çok iyi bir sağ bektir.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Mbeumo. Hayır! Aman aman aman.
Gelen topu uzaklaştırdı.
Ah be. Aktaramadı. Mason Mount.
Bruno Fernandes ve bu müdahaleyle atak sona eriyor. Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı. Karşı atağa çıkmak için müsait pozisyondalar.
Çok güzel pas.
Tehlikeli bir top, takım arkadaşı yetişebilir.
Yaz oğlum Isak. Ah be Isak.
Kaleci bu topu uçarak kurtarıyor.
Lammens. Galatasaray'la da adı sıkça anılmıştı bu sezonun başındaki transfer döneminde. Ama Galatasaray parayı Uğurcan'a gömdü.
İçerideki takım arkadaşlarına doğru kullanıyor. Kaleci için rahat bir top oluyor.
Lautar indirdi. Szoboszlai.
Liverpool futbolcuları bugün izleyenlere bir resital sunuyor.
Jones.
Hem oyun zekaları hem de son vuruşlardaki becerileriyle rakiplerine zor anlar yaşattılar.
Kesinlikle öyle. Çok iyi oynuyoruz. Tek kale oynuyoruz adeta. Böyle dedim ya, gol yiyeceğiz şimdi.
Ortayı düşünebilir. İyi bir atak şansı yakalamışlardı ama topu kaybettiler.
Pozisyonu iyi okudular ve topu geri kazandılar.
Ve bir karşı atak şansı. Şutunu çekerse büyük tehlike.
O nasıl bir şut lan?
Şutun gitmesine izin vermiyor.
Kısa kullanıyor. Ön direğe gönderdi. Bu kez istediklerini yapamadılar.
Çok kötü kullandık ya korneri. Ya bu nasıl saçma bir organizasyondur.
Lisandro Martinez.
Organizasyon o boyunla aldınsa ya sen Frimpong ondan. Helal olsun sana Szoboszlai.
Dördüncü hakemin tabelası bir dakikayı gösteriyor.
İlk yarıya sadece bir dakika uzatma eklendi. Ah be, tek topta bırakayım dedim de çok offside'dayım.
Rakip yarı sahada iyi bir pas arası yapıyor.
İlk yarı 10 ve 17.
Hakem ilk 45 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor.
dakikada Lautar'ın golleriyle 2-0 bitiyor. İkinci yarıya başlıyoruz.
Maçın ikinci yarısı başlıyor. Liverpool ilk yarıdaki performansıyla tam not aldı ve farklı biçimde önde.
Bu arada geçen ay bir arkadaş, şu an aklıma geldi, bir yorum yazmış bana. Az izlenip kaliteli iş yapmak mı?
Curtis Jones.
Çok izlenip saçma sapan iş yapmak mı? Sen işte az izleniyorsun ama çok iyi iş yapıyorsun falan diye.
Lau.
Çok teşekkür ediyorum. Böyle düşünmene çok sevindim.
Bir pas arasıyla atak kesiyor.
Ben çok edit medit hiçbir şey yapmadan dümdüz atıyorum. Aslında öyle çok büyük bir iş yapmıyorum ama düzenli video atıyorum sadece. Beni çok mutlu etti yorumun kardeşim. Ama ben öyle ünlü olayım, YouTube'dan meşhur olayım gibi bir düşüncede değilim.
Pedro Porro. Deli.
O düşüncede olsaydım zaten emin ol şimdiye bırakmıştım çünkü olmuyor.
Yerinde bir müdahale, topu kaptı.
Yani YouTube'da patlamak çok zor. Yani çok düşük bir şansın var.
Ve boşluğu çok iyi görüyor.
Şu golü atayım devam edeceğim konuşmaya deyip golü atamadım.
İsabetli bir ara pası. Bir golü sonrası top oyunda.
<laughs> Neyse, diyeceğim şu ki benim büyük beklentilerim olsaydı deniyorsun ve
Ve topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırıyor.
Herhangi bir tehlike oluşmasını istemedi ve topu direkt olarak uzaklaştırdı.
olmayınca bir hayal kırıklığıyla bırakıyorsun. İnsanlarda gördüğüm olay bu. Doğal olarak yani olmadı deyip normal işine odaklanıyorsun. Bense herhangi bir beklenti kurmuyorum YouTube'dan.
Etkili bir müdahale yapıyor.
Ben zaten çalışıyorum.
Takım arkadaşını arkaya sarkıtmak istedi.
Benim bir işim var, bir maaşım var. Çok şükür ki kendimi idare edebiliyorum.
Büyük fırsat.
Çok güzel gol.
Ve farkı 3'e çıkaran gol geliyor.
Biz de asistimizi yapmış olduk.
Çok formdalar. Duracak gibi değiller.
O yüzden YouTube'dan herhangi bir maddi beklentim olmadığı için bir hayal kırıklığı da yaşamıyorum.
Şimdi golün tekrarı ekranda. Havadan gönderdiği bu etkili top defans oyuncusunun üzerinden geçiyor.
Hani şu an ben YouTube'dan 0 TL kazandım. 0 TL'de kazanacağım yani.
Pozisyonun devamında kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa olabildiğince sert vuruyor ve topu ağlara gönderiyor.
Bir kazancım olmayacak. O yüzden benim için şeyin önemi yok. Sadece böyle 1-2 izlenme olduğu zaman üzülüyor insan.
Balde topu kaybediyor.
Demek ki bu izlenmiyor deyip bırakıyorum. Ama böyle bir 20 bile izlense okey ya diyorum, atmaya devam edeyim.
Aradaki boşluktan takım arkadaşının önüne doğru gönderdi.
Ben kendime bir arşiv yapıyorum. Eğleniyorum.
Şutunu çekebilir.
İşte çevremden sevdiğim insanların izlemesi hoşuma gidiyor.
Gol, gol, gol! Fark 4 oldu.
Burada küçük bir arşiv bırakıyorum.
Rakipleri bir türlü çare bulamıyor.
İşte oyun videoları, yurt dışına gittiğim zaman vlog videoları. Ben mesela Türkiye içinde de çok gezerim. Birçok şehre gitmişimdir, gezmişimdir.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Aradan gönderilen top tehlikeyi başlatıyor.
Bazı arkadaşlarım şey diyor. Neden diyor Türkiye'deki gittiğin yerlerin vlogunu çekmiyorsun?
Ardından kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa tüm gücüyle vurmayı tercih ediyor.
O da artık çok olur yani.
Karşılığını da golle alıyor.
<laughs> Düşünsenize her hafta Kastamonu vlog, Tokat vlog, Muğla vlog.
Liverpool topun kontrolünü kaptırıyor.
<laughs> Yani zırt pırt gezdiğim yerleri de o kadar da değil. Bir de yurt dışının bir anlamı olsun. Yani yurt dışında gittiğim yerlere çok çok büyük ihtimalle bir daha hiçbir zaman gidemeyeceğim.
Üçüncü bölgede baskı sonuç veriyor.
Yani İşte Tayland'a gittim, bir daha zor. Ne bileyim Azerbaycan'a gittim. Belki bir daha giderim ama zor yani.
Muhammed Salah.
O yüzden benim için de bir anı oluyor.
Muhammed Salah kritik bir ara pası gönderdi.
İleride böyle açıp izleyeyim diyorum tekrar. Bu arada şov yapıyor takımımız. Ama offside sanki o.
Wirtz şutunu çekebilir. Ve top ağlarda.
Değilmiş.
Gollerin ardı arkası kesilmiyor. Rakip takım için gurur kırıcı bir durum.
Velhasıl diyeceğim şu ki arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınızı okumak beni mutlu ediyor.
Balde.
Bak, izlenmeden ziyade yorum görmek beni çok mutlu ediyor. Böyle olumlu olumsuz, yani olumsuz saçma sapan yorumlar yapanlar da oluyor.
Şimdi rakip kaleye doğru ilerleyebilir.
Cevap vermeden silmeyi tercih ediyorum. Ya bazı geliştirici, nasıl diyeyim, eksikliklerimi geliştirmeye yönelik yorumlardan bahsetmiyorum.
Hiç risk almadı ve bu topu kontrol etti. Mbeumo.
Onların başımın üstünde yeri var. Ama böyle saçma sapan aşağılayıcı şey yorumlar geliyor.
Mason Mount.
Gülüp geçiyorum yani.
Mateus Cunha.
Beğenmiyorsan izleme kardeşim. Zorla ağzına silah dayayıp da Lautar'ı izlemelisin demiyor kimse.
Takım arkadaşlarının bulunduğu noktaya doğru. Tehlikeyi savuşturuyor.
Ah, oyun bir sapıttı. Öyle küfürdür, saçma sapan aşağılayıcı, kendince ezikleyici yorumlar görürsem siliyorum.
Van Dijk.
İşte blokluyorum, geçiyorum arkadaşlar.
Bu arada şu anda oynanan bir diğer maçta penaltı kararı verildiğini öğreniyoruz.
İşte LoL'de genelde oluyor. <laughs> LoL'de ben zaten gümüş elodayım.
Ayrıntı şimdi kaleye vuruyor.
En fazla altına çıkıyorum yani.
Bu top kalecide kaldı.
Benim öyle yüksek şeylerde iddialarım yok.
Hakem az sonra maçı bitirecek ve Liverpool rahat bir galibiyete uzanmak üzere.
Ben elmasım, ben işte master'ım bilmem ne demiyorum. Ya zaten silver'ım ben.
Maç boyunca net bir üstünlükleri vardı.
Silver bir adamdan izliyorsun bu videoları.
Rakiplerine hiç nefes aldırmadılar ve üst düzey bir bitiricilikle birçok kez fileleri havalandırdılar.
FIFA 26. Ben hayatımda ilk defa FIFA oynuyorum. Yani toplasan 3 maç falan yapmışımdır. Arkadaşlar da PlayStation'da bile oynamazdım.
Açıkçası böyle bir performansa karşı koyabilecek takım sayısı azdır.
Hadi oynayalım derlerdi. Yok derdim, ben izlerdim. Çünkü biliyorum PES gibi değil. PES'i bak çok oynadım. PES geçmişim çok var. Ama FIFA öyle değil. FIFA bambaşka bir dünya.
Takım arkadaşlarından destek var.
Defans yapması inanılmaz zor. Ve onu oynayamıyorum. Şu anda da oynayamıyorum. Mesela ekleyenler oluyor oynayalım diye. Yok arkadaşlar, oynayamam.
Kaleci kurtardı ama top hala oyunda.
Bir oyuncuyu kontrol etmek bambaşka. Bir takımı kontrol edip normal maç yapmak bambaşka. Ha, onu da düşünüyorum.
Şeşko.
Teknik direktör kariyerinde mecbur oynayacağız.
Faul! Liverpool serbest vuruş kullanacak.
Ama her neyse, sonuç olarak güzel yorumları yapan arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Ve Ligt araya giriyor ve pasın geçmesini önlüyor.
İyi ki varsınız, cansınız.
Sezgilerini konuşturdu resmen.
Bu arada şov yaptık ben konuşurken 5-0 oldu.
Bu arada maçın duraklama süresi 2 dakika olarak belirleniyor.
Liverpool Manchester United'ı 5-0'la deviriyor. Güzel yorum yapan kardeşlerime teşekkür ediyorum. Daha sık yorum yapmanızı istiyorum.
Mbeumo bu pasla hücumu harekete geçiriyor.
Çünkü sizle iletişimde olmak hoşuma gidiyor. Sizin düşüncelerinizi görmek iyi ya da kötü. Hoşuma gidiyor.
Ve maç bitiyor. Liverpool galibiyete uzanan taraf oluyor.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Önce City'yi sonra United'ı deviriyoruz.
Bugün tüm izleyenlere adeta bir resital sundular.
Harika iki maç. Manchester maçlarından galibiyetle 6 puanla ayrılıyoruz.
Üst düzey futbol oynadılar ve rakiplerini mağlup ettiler.
İşte Lautar. Videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.